Ata dedim, Türkiye dedim, ata dedim, asker dedim, ata dedim, Avrupa dedim, ata dedim, köprü dedim, ata dedim, Türkiye dedim, ata dedim, asker dedim, ata dedim, Avrupa dedim, ata dedim, köprü dedim, ata dedim, Sina dedim, ata dedim, Sinan dedim, ata dedim, Yunus dedim, ata dedim, uygarlık dedim, ata dedim, Sina dedim, ata dedim, Sinan dedim, ata dedim, Yunus dedim, ata dedim, uygarlık dedim, ata dedim, Çanakkale dedim, ata dedim, Samsun dedim, ata dedim, Anadolu dedim, ata dedim, özgürlük dedim, ata dedim, Çanakkale dedim, ata dedim, Samsun dedim, ata dedim, Anadolu dedim, ata dedim, özgürlük dedim, ata dedim, Kocacık dedim, ata dedim, Manastır dedim, ata dedim, Balkanlar dedim, ata dedim, barış dedim, ata dedim, Kocacık dedim, ata dedim, Manastır dedim, ata dedim, Balkanlar dedim, ata dedim, barış dedim, ata dedim, ırmaklar dedim, ata dedim, denizler dedim, ata dedim, gökler dedim, ata dedim, gözler dedim, ata dedim, ırmaklar dedim, ata dedim, denizler dedim, ata dedim, gökler dedim, ata dedim, gözler dedim, ata dedim, Mustafa dedim, ata dedim, Kemal dedim, ata dedim, ata dedim, ata dedim, Türk dedim, ata dedim, Mustafa dedim, ata dedim, Kemal dedim, ata dedim, ata dedim, ata dedim, Türk dedim.
Evet.
Çok güzel. İstanbul'un göbeğinde, Fatih'te, Çapa'da rahmetli babam Süleyman Brina'nın yazdığı şiiri ve Aluşnuş'un bestelediği bu şiiri burada bir öğrenci tarafından dinlemek bizim için gurur verici. Biz Osmanlı'dan bu yana o toprakların bekçisiyiz. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bu şiirin okunması, bu türkünün okunması bizlere ayrıca bir gurur veriyor. Oralarda mücadele vermek ayrı bir duygu, ayrı bir zevk, ayrı bir coşku. Ama arkamızda, yanımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin olması da bizi ayrıca orada daha güçlü yapıyor. Teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.